Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, bireysel seanslar için bana WhatsApp'tan dileyen arkadaşlarım ulaşabilir. Açıklamalar kısmında link bulunuyor. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor? Buna bakalım. Daha sonrasında bugün sizin hayatınızda neler olabilir? Bunları öğrenelim. Balık metaforu olarak geliyor. Hülyalara dalan, hayal dünyasında yaşayan, siniri sakinlikle örten, korkan. Evrensel enerji kartı, kadersel değişimler, yaptıklarımızdan yola çıkarak kaderin hayat üzerindeki etkisi, okült konulara ilgi dedi. Kupa dörtlüsüyle beraber. Şimdi kupa dörtlüsüyle günün enerjisine baktığımızda biraz kendini kapattığı bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz aklınızdaki kişi için. Kupa dörtlüsü daha çok kendi iç dünyasına dönmekten, karamsarlıktan bahseder enerjisel olarak kişinin kendini çektiği bir süreçten bahseder. Şimdi bu noktada daha çok balık metaforuyla beraber aslında çok ciddi şekilde korkularının olduğu bir süreçten geçen bir aklınızdaki kişi var. Kadersel bir değişim ve dönüşümün içerisinde ve burada istese de istemese de bazı olaylar onun belki hatırlamak istemediği, belki korktuğu anıları, travmaları, durumları ona tekrar hatırlatıyor, tekrar tekrar yaşatıyor olabilir. Biraz karamsar olduğu bir sürecin içerisinde genel manada göstermese bile biraz korku enerjisi yüksek olarak geliyor hayatında şu an. Nedamet, hasret, pişmanlık enerjisi çok yüksek bakın. Mücrimiyet. Bu üç kart, üçü de aynı enerjiler diyebiliriz aslında. Ve sabır kartı. Şimdi baktığımızda ciddi bir pişmanlık içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Yaptığı şeylerden dolayı kendini çok ciddi şekilde suçlu hissetti ve kendine kızdığı bir sürecin içerisinde olarak geliyor. Burada ciddi bir özlem duygusu da ön planda. Özellikle işte aldığı karar neyse, yaptığı şey her neyse bununla beraber ciddi bir özlem duygusunu da beraberinde getirmiş olarak görünüyor ve bu durumu kendi yarattığı için kendine karşı çok ciddi, ciddi bir öfke ve kızgınlık içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bir şeyleri zamana bırakma isteği içerisinde ama buradaki sabır birazcık daha şey gibi, mecburi bir sabır durumu. Yani artık yapabileceğim hiçbir şey kalmadı. Burasının toparlanması için zamana ihtiyacım var dediği bir sürecin içerisinde birazcık da kendini yalnızlıkla cezalandıran bir enerjide. Şimdi buradaki yalnızlığı şöyle düşünmeyin. Fiziki olarak bir yalnızlıktan bahsetmiyorum.
Etrafında birçok kişi olduğunu görüyor olabilirsiniz. Çok kalabalık bir sosyal çevresi olabilir ama kendi iç dünyasında olmak istediği kişilerin yanında değil ve bu durum onun için ciddi şekilde bir cezalandırma gibi görünüyor diyebiliriz. Pişmanlık çok yüksek, özlem duygusu çok yüksek, suçluluk duygusu çok yüksek. Ama artık şu anın enerjisinde en azından çok da bir şey yapamayacağını düşünen bir enerjide ve zamana bıraktığı bir sürecin içerisinde geliyor. Şimdi sakladığı bazı şeyler olabilir. Özellikle özlem duygusunu çok fazla ön plana çıkarmıyor olabilir. Bunu göstermiyor olabilir. Daha çok böyle güçlü duran, işte ben güçlüyüm, işte ben ayrılsam da çok güçlü dururum, işte ben zorlukların içerisinden geçsem de ben yıkılmam denilen bir resim çizmeye çalışan bir aklınızdaki kişi var. Ancak diğer taraftan bir taraf fiziki olarak bu gücü göstermek isterken manevi tarafta burada güçsüzlükle savaştığı için bu iki zıt duygu, zıt durum diyelim, ciddi şekilde onun hayatında bir sıkışmışlık ve artık bir çözüme gitme isteğini oluşturuyor diyebiliriz. Ve sistem diyor ki zaten dönüşüm kartıyla beraber sen ne kadar göstermek istemesen de, sen ne kadar içine atsan da, güçlü gibi görünsen de buradaki o birbirine o zıt durum bir şekilde değişip dönüşmek adına sana adımlar attıracak dediği bir sürecin içerisinde. Kesinlikle duygularını göstermeyi tercih etmeyen bir durumun içerisinde. Uzaktan bakıyorsanız işte sosyal medyadan olabilir, arkadaş çevreniz vardır, ortak, onlardan haber alıyor olabilirsiniz. Harika, mutlu, huzurlu bir hayatı varmış gibi görünüyor olabilir. Ama baktığınızda enerji olarak kendini çok ciddi şekilde mutsuz hisseden bir aklınızdaki kişi var. Şimdi ayrıntılı bakalım. Bugün iş hayatında neler yaşayabilir? Sizinle ilişkisinde neler olabilir? Ve aileyle ilgili neler yaşayabilir? Bunlara bakalım. Savaş arabası, dünya, ay kartı, kupa prensi, düzeltiyorum, kılıç prensi. Neden kupaya gitti aklım? Kılıç prensi. Kupa prensi olmak istiyor olabilir belki iş hayatında ama kılıç prensi olarak yansıtıyor olabilir. Şimdi iş hayatıyla ilgili başlarsak eğer, savaş arabası ve kılıç prensi geldi. Şimdi kılıç prensi ağır eleştiriler duymaktan, tartışmadan ve huzursuzluktan bahseder. Partnerden kaynaklanan sorunlardan bahseder. İş hayatında ortaklarıyla ilgili, ortaklığı varsa ortaklarla ilgili ya da özel bir şirkette çalışıyorsa işi beraber yaptığı takım arkadaşları olabilir, grup olabilir, her neyse artık burada beraber çalıştığı kişilerle ilgili ciddi sıkıntılı bir süreçten geçiyor olabilir aklınızdaki kişi. Ve bu noktada net bir şekilde bazı kararlar alması gereken bir sürecin içerisinde geliyor. Artık o korkularını kendi içinde bulunan o korkulardan da arınması gerektiğinin farkında. Şimdi eleştiri alıyor olabilir, çok yorucu bir iş hayatı olabilir. Kendini böyle sürekli bir nasıl söyleyeyim, güvende hissetmeyen bir durumun içerisinde olabilir. Böyle güvensiz hissediyor olabilir. Belki para kazanmakla ilgili korkuları var. Belki işin devamı ile ilgili korkuları var. Her neyse buradaki durum. Bu korkularını geride bırakmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Burada ciddi bir değişim ve dönüşüm isteği içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. İş hayatında artık direksiyonun başına kendisi geçmek istiyor aklınızdaki kişi. Çünkü artık gelecekle ilgili maddi ya da manevi olarak artık sorunlar ya da korkular yaşamadan hayatını devam ettirmek istediği bir sürecin içerisinde. Burada o eleştiriler vesaireler her neyse, belki bir iş değişikliği yapma isteği içerisinde, belki de burada öyle bir adım atacak ki hepsinin o işte eleştiri yapan, negatif onu çeken kişilerin ağzını kapatacak bir eylemde bulunma isteği içerisinde. Ama burada en net olarak aslında sistemin söylediği savaş arabasıyla beraber sen korkularınla yüzleşirsen, sen kendi bilinçaltının karanlığıyla ve aydınlığıyla yüzleşirsen eğer, zaten orayı yönetmeyi sen çözdüğünde para sana her türlü akacak. Bizim hepimiz için geçerlidir ya. İnsanlar daha çok parayı işte patronuna bağlar, yaptığı işe bağlar. Ama baktığımızda diğer taraftan paranın bize akması yaratıcı güçtendir. Şimdi sadece aracılar vardır. Patronunuz bir aracıdır, işiniz bir aracıdır, müşterileriniz bir aracıdır. Size parayı veren ya da gelir kaynağınız gibi görünen şey her neyse aslında yaratıcının size aracı olarak kıldığı şeydir. O yüzden bu düşünceyi daha böyle oturttuğumuz takdirde işte paranın patrondan gelmediğini, paranın o işten gelmediğini fark ettiğimiz noktada o korkulardan arındığımız takdirde zaten akışın daha da fazla olduğunu göreceksiniz. Onun da bu enerjiye geçmesi gerekiyor. Şimdi sizin arasındaki ilişkide neler olabilir konuşalım. <laughs> Neler olabilir dediğimizde Dünya, Kılıç Kraliçesi. Bu arada çok zihin çalışan bir enerji var. Hem sizde hem onda diyebiliriz. Asası. Şimdi yeni bir başlangıç yapma isteği içerisinde burada biraz tutkuları ön plana çıkıyor aklınızdaki kişinin. Özellikle kendinizi geri plana çektiyseniz, iletişimi azalttıysanız ya da hiç görüşmüyorsanız eğer, sizin uzak olmanız, sizin dik duruyor olmanız, sizin daha böyle farklı bir enerjiye geçmiş olmanız onda adım atma isteğini yaratıyor olabilir. Değnek ası, asası yeni bir başlangıçtan bahseder, samimi başlangıç isteğinden ve moralin artmasından bahseder. Şimdi bu noktada sizinle yeni bir başlangıç yapma isteği içerisinde özellikle sizin tavrınız, o kılıç kraliçesi tavrı nedir? Artık bağımlılıktan kurtulmaktır. Artık kendini seçmektir, ben diyebilmektir, kendi özgürlüğünü seçmektir. Bu enerjilerde olmanız onun hem tutkusal olarak daha çok böyle enerji olarak birbirinize çekilmenize sebep oluyor. Onu daha böyle size yaklaştırıyor diyebiliriz. Hem de bu noktada daha samimi olması gerektiği, daha net olması, artık daha net davranması gerektiği ile ilgili bazı düşünceler ona akıtıyor bu enerjiler. Şimdi aile ile ilgili neler olabilir dediğimizde Ay kartı, Asa beşlisi, Kılıç ikilisi. Şimdi aile içerisinde biraz sıkıntılı bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Bazıları görünür bazı olaylar yaşıyor olabilir. Bazıları da görünürde bir olay olmasa da kendi içsel dünyasında aklınızdaki kişi ailesiyle çatışıyor olabilir. Ay kartı bize bilinçaltı korkularımızdan bahseder. Değnek beşlisi kavga ede ede ilişkilerdeki sorunları çözmekten bahseder. Ciddi bir şüphe ve kuşku durumu var aile içerisinde diyebiliriz. Burada aklınızdaki kişi çok ciddi şekilde böyle ikilemde kaldığı bir sürecin içerisinde olabilir. Özellikle birbirleriyle sürekli savaşan bir enerjideyseler eğer. Burada ne yapması gerektiğini çok bilemeyen bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Bir kart daha alacağım buraya. Çok karanlık geldi çünkü. Ve Kılıç Kralı. Şimdi Kılıç Kralı yapılan yanlışların farkına varmaktan bahseder. Uyanışlarla dolu süreçlerden bahseder. Genel olarak korkulardan kaynaklı eyleme geçemeyen, karar veremeyen bir aklınızdaki kişi olabilir. İkilemler içerisinde kalıyor olabilir. Çünkü buradaki ikilemler daha çok onun hayatındaki o bilinçaltının o karanlık taraflarından kaynaklı. İşte örnek veriyorum, bir şeyi elde etmek için çok savaşmalıyım. Para kazanmak için çok çalışmalıyım. Gerçek bir ilişki istiyorsam, mutlu olmak istiyorsam işte zorlukları aşmalıyım gibi gibi inançları olabilir ve bu durum onun hayatında daha çok böyle hak ettiğini almasına engel oluyor olabilir. Sürekli bir kuşku ve şüphe durumu onun hayatına negatif durumları davet ediyor olabilir. Burada aile hayatıyla ilgili bu durumları fark edecek olabilir. Bazıları da bazı karanlık durumların olduğu, o bilinçaltındaki o korkuların ön plana çıkmasını sağlayan bazı kavga ve gürültülerin içerisinde, aile içerisindeki bu kavga ve gürültülerin içerisinde kalacak olabilir. Bu noktada kendi davranışlarına yönelmesi ve neyi neden yaptığını, neden bu durumları yaşadığını fark etmesi ve değerlendirmesi gereken bir sürecin içerisinde. Çünkü bu durumu daha önce tekrar tekrar zaten aklınızdaki kişi yaşamış. Şimdi onun hayatında bunlar oluyor. Sizin hayatınızda bugün neler olabilir? Hemen bunlara bakalım. Kupa yedilisi. Tilki metaforu olarak geliyorsunuz. Tamahkar, menfaat peşinde koşan, kurnazlık yapan, kandıran dedi. Evrensel enerji kartı güç, başarı, aydınlanma, pozitiflik, ego ve baba figürü dedi. Kupa yedilisi ile beraber. Şimdi biraz kafanızın karışık olduğu bir sürecin içerisinde olabilirsiniz genel olarak. Bazı kararlar almanız gerekiyor olabilir. Bu noktada güç ve başarıyla ilgili aslında şans sizden yana, sistem size destek oluyor diyebilirim. Bu noktada sadece akıllı olmanız gereken bir sürecin içerisindesiniz. Yani buradaki akıllılıktan kastım kurnaz enerjilerde olmanız gerekiyor. Tilki metaforunu, <laughs> bugün konuşamıyorum. Tilki metaforunu kötü hissetmedim. Buradaki enerji daha çok Gücü ve başarıyı elde edebilmek adına hangi yolları tercih etmeliyim? Hangi seçeneği seçersem, hangi durumu seçersem, hangi yolda ilerlersem daha başarılı, daha güçlü ve mutlu olurumu güzel bir değerlendirme yapmanız gerekiyor. Bu noktada bugünün enerjisinde bencil olmanız gerekiyor. Çok net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Başka süreçlerde belki o bencilliğe gerek yok ama şu an buradaki bencillik şundan kaynaklı olabilir örneğin. Şimdi bir seçeneğiniz vardır iş hayatı ile ilgili. Örnek veriyorum. Bir seçenek, bir seçimde bulunmanız gerekiyordur. Birçok seçenek vardır. Şimdi bu seçenekleri değerlendirirken işte ya tamam ben bunu seçersem işte benim için örneğin iş değiştirmek diyelim. İşte ben bu işi değiştirirsem benim için çok iyi olur ama ya şu an çalıştığım iş yerine de yanlış yapmış olur muyum? İşte onların da şu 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 durumları var. Onlara bir süre daha destek olmalıyım. Ondan sonra başka işe geçmeliyim gibi bir düşünceye kapılıp orada size gelen bir fırsatı geri tepmiş olabilirsiniz. Yani burada demek istediğim, şimdi burada seçim neyse, alacağınız karar her neyse merkezde kendinizi tutmanız gerekiyor. Evet tabii ki yanlışlar, negatife yönelin, negatif şeyler yapın olarak söylemiyorum burayı. Ama öncelik olarak kendinizi düşünmeniz gereken bir sürecin içerisindesiniz. Çünkü örneğin siz o işi seçtiğinizde, başka bir işe geçtiğinizde şu anki iş yerinizde başka bir personel alarak sizin yapacağınız işi belki onunla da yapabilecek ya da sizin düşündüğünüz gibi negatif bir durumun içerisinde kalmayacak mesela. O yüzden burada önceliğiniz kendiniz olmanız gerekiyor. Bununla ilgili bir uyarı var diyebilirim. Daha kendiniz odaklı, kurnazca, akıllıca bir karar almanız gerekiyor. Şimdi kasırga, bağışlamak, öfke, sessizlik, iki kart daha alacağım. Gurur ve baskın. Şimdi biraz böyle hayatınıza çalkantılar olan bir sürecin içerisinden geçiyor olabilirsiniz. Bazı kaoslu durumlar, kaotik durumların içerisinde kalmış olabilirsiniz. Şimdi öfkeyle ilgili sınandığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Burada şunu söyleyebilirim. Öncelikle korku ve öfke konularına yönelmeniz gereken bir sürecin içerisindesiniz olarak geliyor. Affedemediğiniz kişiler var mı? Bunlara bakın. Geride bıraktığınız kişiler var mı? Kalbinizi kırıp sizi geride bırakan kişiler var mı? Bunlara bakın. En en önemlisi de kendinizi affediyor musunuz? Kendinize karşı kızgınlıklarınız, öfkeniz var mı? Bunları sorgulamanız gereken bir gün içerisindesiniz diyebiliriz. Çünkü bu durumlar daha çok kendinizi bağışlamamak, o öfke durumu hayatınızdaki o can sıkıcı durumların daha da artmasına sebep oluyor olabilir. Buraya lütfen dikkat edin. Bunun yanı sıra sessizlik, gurur ve baskın. Şimdi burada kendi içinize attığınız birçok şey olabilir. Bazılarınız gururdan bunu yapmış olabilir ama çok dikkat etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Özellikle bastırdığınız şeyler her neyse hiç beklemediğiniz anda ortaya çıkabilir.
Burada genel olarak öfke için de bunu söyleyebiliriz. Herhangi bir duygu ya da bir olayda verilmesi gereken bir tepkiyi vermediğiniz takdirde içinize attığınız o duygu, durumlar büyüyerek büyüyerek bazen böyle hiç beklemediğiniz anda bir patlamaya sebebiyet verebilir. Bu noktada duygularınızın farkına varmak, neden bu duygunun içerisindeyim demek ve gerekiyorsa o duyguyu boşaltmak, hatta şöyle söyleyeyim, gerekiyorsa değil, duyguyu boşaltmak zaten gerekiyor. Oradaki o muhasebeyi diyelim yaptıktan sonra öfkeyi boşaltmanız gerekiyor. Şimdi birine öfkelisiniz diyelim. Bunu fiziki olarak yapmak isterseniz, şimdi belirli meridyen noktaları var. Bunlara vuruşlar yaparak yapabilirsiniz. Ama işte ben o kadar işte teknik bilgiye girmek istemiyorum diyorsanız alın bir yastık, bir şey elinizde, vurun. Bütün öfkeniz, o nefretiniz, kızgınlığınız, öfkeniz gidene kadar vurun. Ya da çığlık mı atmak istiyorsunuz? Çığlık atın. Enerjiyi içinizde tutmayın. Çünkü bunu tuttuğunuz takdirde çok daha büyük, büyük bir öfke olarak hiç beklemediğiniz anda patlak verecek olabilir. Bugün özellikle buna çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bir öfke, kızgınlık, bir durum varsa bunun farkına varın. Neden bunu yaşadığınızı sorgulayın. Almanız gereken dersi oradan alın ve o enerjiyi akıtın. Bu çok çok önemli. Bu yastığa vurma şeylerini çok rahat yapabilirsiniz. Çok böyle hem fiziki olarak sizi rahatlatacaktır hem de ruhsal olarak size çok iyi gelecektir. Bunu denemenizi tavsiye ederim. Çok öfkeli olduğunuz, kızgın olduğunuz ya da içinden çıkamadığınız bir durumun içerisindeyseniz ve işte örneğin yastığa falan vuramayacaksınız, öyle bir ortamda değilseniz eğer Ho'oponopono'yu yapabilirsiniz. İçinizden özür dilerim, lütfen beni affet, seni seviyorum, teşekkür ederim. Bunu yapabilirsiniz. Çok çok etkilidir o da. Bu şekilde o enerjilerden, negatiflikten, o enerji patlamalarından kurtulmuş olursunuz. Bugün daha akıllıca davranmaya çalışmamız gerekiyor. Bugün daha kurnaz olmamız, gelen fırsatları kendimiz için pozitif şekilde değerlendirmemiz gereken bir günün içerisindeyiz. Unutmayalım. Evet, kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.